Hayırlı geceler.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Kamil Bey. Aleykümselam. Necesiniz? Bir şey sorabilir miyim? Daha önce sizi gördüm. Meral Betül bir kanalını biliyor musunuz? Hani bazen yayın oradan açıyorum. Herkes görmüyor. Bildirimleri de ya da açmayınca. Tamam. O zaman rica etsem, biraz önce mesela hep orası açıktı. Orayı kapattım, buradan açtım. Onu söyleyeyim de o zaman orayı eklettirsem. Hani sizin Kamil'in başında bir işaret var ya. O işaretten olacak. Et. Sonra küçük harflerle yan yana bitişik sizinkisi gibi. Meral Betul bir. Rica etsem orayı ekleyip bildirimleri de açarsanız sevinirim. Çünkü bu sefer dediğim gibi kimseye bildirim gitmediği için göremiyorlar. Et Meral Betul bir YouTube aramasına yazdığınızda çıkar. Sanki daha önce Kamil ismini gördüm diye hatırlıyorum. Hani Betül'de gördüm o zaman. Orayı bilmiyorsunuz. O yüzden hatırlatayım. Hep oradan açtım bugün. Arkadaşlar çatıda durmayın. Buyurun yayını beğenin, aşağı inin. Seviniriz bir merhaba derseniz.
Bu canlı açmadan para kazanılıyor mu? Hayır. Ha, pardon. Canlı yayın yapmadan diyorsunuz. Büyük kanallar kazanır ama benimki kanallarım açık değil. Yani şöyle söyleyeyim. İzlenmesi, abone sayısı ve izlenmeler önemli. Yani atılan videoların izlenmesi. Yo, can sıkıntısı değil. YouTube kanalım var ama sizler destek verirseniz kanal büyür. Destek vermezseniz büyümez. Her gelen destek verse büyür, değil mi? Ama benimki para kazanmıyor yani, onu söyleyeyim. İkisi de kapalı. Meral Betül'ü bulabildiniz mi? Peki e, söylediğim diğer kanalı bulabildiniz mi Kamil Bey? Çünkü buradan öncesi oradan açıktı. Genelde oradan açıyorum. Arada da buradan. Şunu söyleyeyim. Abone olmak ücretli falan değil. Yani şöyle, denk gelmez. Nasıl denk gelmez? Ancak siz eklerseniz o zaman bildirim gider. Ben mesela bugün hep yayın açıktı Meral Betül kanalı. Şimdi kapattım. Biraz buradan açayım dedim. Sizin isminizdeki gibi, bakın isminin başında nasıl A'ya benzeyen bir işaret var. Onu koyuyorsun, sonra küçük harflerle yan yana bitişik. Meral Betul bir, bu kadar. YouTube aramasına yazdığın zaman çıkıyor. Neyse, siz bilirsiniz. Eklemek istemeyene zorla eklettiremem. Yukarıdaki arkadaşlar dört kişi, yayını beğenirseniz, aşağı inerseniz sevinirim.
Anladım. Kızınız kaç yaşında? Siz buraya ilk ilk yani kez mi geldiniz? Daha önce gelmiş miydiniz? Bana Kamil ismi böyle daha önce bir kere geldi gibi gördüm de. Allah bağışlasın. Bugün öğlen burayı açmış mıydım? Ha, bir açtım, kapattım kimse yok diye galiba. Arkadaşlar on iki kişi var ya, yayını beğenip aşağı bizimkilerden varsa inerlerse sevinirim. Bildirim geldi mi Kamil Bey size şimdi? Ben yayın açtığım zaman. Eğer bildirimleriniz açıksa geliyordur, değilse gelmiyordur. Geldi mi, tevafuk mu gördün?
Bildirim gelmedi o zaman, değil mi? Hani öğlen gelmişsin. Şu an yayın açtığım size bildirim geldi mi? Bazen gelmiyor diyorlar da. Keşke diğerini de takip etseniz Kamil Bey. Çok zor değil, YouTube'a et Meral Betul bir yazsanız da. O bildirimler farklı şey. Onun için değil. Sadece kanala abone olun yanında bildirimler butonu diye var ya. Bütün her yerin bildirimi değil. Sadece yayın bildirimi geliyor. Siz bilirsiniz. Ben eskiden gelmiştim. Hoş geldin, sefalar getirdin Esma'cığım. O zaman Esma'cığım senden bir şey rica edeceğim. Et Meral Betul bir yazarsan sevinirim. Evet evet, çünkü sıkıntılımızdan dolayı yapamadık. Kerimoğlu hoş geldiniz. Meral, Meral abla dediğine göre tanıyorsun. Profil ve isim değişik. iki üç ay yapamadım çünkü biliyorsun sıkıntılarımı ya. O sıkıntılardan dolayı. Çok teşekkür ediyorum bir tanem. Hemen bunu sabitleyelim. Bakın şimdi Kamil Bey, e, burada sabitledim. Aynısını yazdığınızda YouTube'a çıkıyor. Kerimoğlu sizden de rica ediyorum lütfen şu et Meral Betul biri yazar da eklerseniz sevinirim. Ama abone ola basarken yanında bildirimler var. Onu bildirim zili var ya, o işareti açarsanız yayın açık olduğunda bildirim gelir. Yoksa gelmez. O size kalmış ama bir ara pedikürünü yapmıştım abla. Nasıl yani? Ne pedikürü ya, karıştırıyorsun Kerimoğlu. Ben bir yerde pedikür yaptırmadım. Meral Betul bu, bu abla. Emin misin? Ben Betül'den açtım ya. Bakacağım şimdi. Bu kanal şu an Meral Betül mü Betül Meral mi? Bakacağım.